Saha içi partnerlikler açısından Kelly'nin hangi stoperle daha iyi çalışacağı dair bir değerlendirme yapılmalı. Hızlı ve topa daha yatkın bir partnerle oynadığında Kelly'nin hava hakimiyeti ve uzun pas yeteneği daha öne çıkar. Fiziksel, hava gücü yüksek bir partnerle oynadığında ise takımın set piece dengesi korunur. Bu nedenle teknik ekip Kelly'nin partner profiline göre sezon içindeki maç planlarını şekillendirebilir ve gerektiğinde rotasyonla dengeyi sağlayabilir. Adaptasyon sürecine gelirsek, yabancı oyuncuların Türkiye Ligi'ne uyumunda kulüpten sağlanan sosyal destek büyük rol oynar. Dil bariyeri, aile yerleşimi, eğitim ve yaşam koşulları gibi konularda kulübün sağladığı destek oyuncunun saha içi performansını olumlu etkiler. Beşiktaş'ın oyuncu entegrasyonu konusunda sistematik uygulamaları varsa bu Kelly'nin kısa sürede takıma katkı vermesini hızlandırır. Aksi durumda adaptasyon süreci uzayabilir ve saha performansı bundan olumsuz etkilenebilir. Taraftar faktörü de göz ardı edilmemelidir. Beşiktaş taraftarı mücadeleci ve karakterli oyuncuları hızlı benimser. Kelly'nin saha içindeki duruşunu ve performansını gösterdiği takdirde taraftarın desteğini çabuk kazanabilir. Ancak beklenti yüksek olduğunda eleştiri de çabuk gelir. Kulübün taraftar iletişimini doğru yönetmesi hem oyuncunun motivasyonunu hem de takım içi atmosferi olumlu tutar. Teknik ekip için pratik öneriler, öncelikle Kelly'nin maç içi istatistikleri detaylı analiz edilmeli. Pozisyon alma, müdahale süresi, uzun pas isabeti, hava topu kazanma oranı gibi metrikler karşılaştırılmalı. Antrenman programları bu metriklere göre bireyselleştirilmeli. Örneğin kondisyon, patlayıcı güç ve esneklik egzersizleri sakatlık riskini azaltırken performansı artırır. Maç içi varyasyonlar açıkça tanımlanmalı ve oyuncuya hangi durumlarda özgürlük verilip hangi durumlarda sıkı defans prensipleri uygulanacağı netleştirilmeli.